ibs intranet bayi sistemlerinin görsel sunumuna hoş geldiniz. Müşteri ilişkileri için kullanıcı adı, şifre ve bayi kodu ile giriş yapıyoruz. Aranacak görüşme listesi ekranında müşteriler ile yapılan ilk görüşmelerin üzerinden 3 gün geçtikten sonra görüşmeler bu ekrana düşer. Görüşmenin detayını açıyoruz. Müşteri ilişkileri uzmanı müşteriyi arayarak önemli bilgilerin bölümündeki soruları sorar. Müşteri evet dediğinde kutucukları işaretliyoruz, hayır dediğinde boş bırakıyoruz. Resepsiyon tarafından karşılandınız mı? Danışmanın ilgi ve alakasından memnun kaldınız mı? Danışman ödeme konusunda yeterli bilgi verdi mi? İndirim imkanları ve kampanyalardan bahsetti mi? Takas konusu açıldı mı? Test sürüşü önerildi mi? Test sürüşü yapıldı mı? 3 gün içinde iletişime geçildi mi? Onayla butonuna tıklıyoruz ve onay penceresinden son durumu seçiyoruz. Müşteri araç alımından vazgeçti, başka araç aldı, olumlu başka bir danışmana gönder, olumlu ilgilenen danışmana gönder. Bu seçeneği seçtiğimizde sistem en yüksek puanı almış, geri dönüşü en yüksek olan danışmana otomatik olarak bu müşteriyi atıyor. Son olarak notumuzu da yazıp devam et diyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz. Bu işlemimiz müşteri arama raporumuza düşer.